Evet arkadaşlar, merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kutumda ne var videosu çekiyorum. Şöyle kutum pembe. Şöyle yapacağım. Zaten ee, en sonunda demeyeyim. Gösterirken böyle en yakına getireceğim. Mesela şu kalemi şöyle falan getireceğim. Göstereceğim size. <clears throat> Hemen başlayalım. En alt çekmecem, çekmeceden başlayalım. En alt çekmeceden. Şöyle görüyorsunuz umarım. İçinde böyle şey var. Tokalar falan var. Burası böyle toka yeri diyebilirim. Orta çekmecede bir tane kolonyam var. Bu çok uzun zamandan kalma. Şimdi ben e, bunu ne zamandan beri aldığımı anlatayım. E, size. Yani kısa bir şey. E, açıkçası ben onun kendi arabayla Çınarcık'a falan gidiyorduk. Bayağı baş Çınarcık'tan eve falan gidiyorduk. Bir yere gidiyorduk. E, kardeşim var. Araba tutuyor mu yolda. Ayıptır söylemesi kustum. Üzerime falan geldim. Hani kötü kokar. Kolonya falan almıştık. Tam da öyle benzinlik gibi bir yerde duracaktık zaten. Ben kolonya falan aldık. O da oradan kalma. Bayağı bir yazdan kalma. Gerçekten pek kullanmadım. Öyle duruyor. Çok çok bazen lazım oluyor. Ben evden bazen kullanıyorum. Dışarı çıkarken falan yanıma böyle alıyorum. Böyle orada bir şey olacak. Yani mesela atıyorum parka falan gideceğiz. Ee, oraya falan götürüyorum. Çünkü orada çok işime yarıyor benim nedense. Ay her neyse, çok uzattım gerçekten. Böyle kolonya. Bir tane lip gloss. Bir tane ruj. Lip balm. Bir tane daha ruj. Benim burada bir tane çekmecem var arkadaşlar. Sadece orada e, tarağım, saç spreyim, parfümüm var. Bir de şu lip balm var. Orada. Ondan sonra uçuk kremi var. Dudağımda uçuk çıkmıştım. Bu arkadaşlar uçuk kreminin eğer bir yerinize uçuk çıkarsa e, uçuk kremi eczanelerden almasını tavsiye ederim. Çünkü uçuk kremi gerçekten bir iki üç üç dört günde çıkar, e, şey yok ediyor. Benim bir burada çıkmıştı. Onu ben hiç bilmiyordum uçuk falan olduğunu. Anneme de söylememiştim. Yara falan vermiştim. Geçer falan demiştim. Ama ondan sonra uçuk anneme bir gün söyledim. Uçuk çıktığını söyledim ve çok oynadığımı söyledim. Şurada falan da bir tane çıkmıştı.
İkisini birlikte falan sürdüm. Bayağı etkili geldi arkadaşlar. Siz de alın. Hani uçuk falan çıkarsa. Çünkü normalde beş altı günde falan çıkıyormuş. Uçuk kremiyle üç dört günde falan çıkmıştı. Tam hatırlamıyorum ama iki üç gün sürmüştüm. Şöyle bir tane far fırçası var. Şöyle bazı şeyleri yakın alacağım. Böyle işte far sürüyorum. Aslında sürmüyorum. Öyle duruyor. Hani. Sonra bir tane allık için kullandığım. Ama hiç kullanmıyorum ben bunları. Böyle kısıs diye kalıyor. Sonra böyle annemin çok eskiden kullandığı bir tane şu allık. Şu kalpliler var ya arkadaşlar. Görüyor musunuz? Mavi, pembe, mor. Onlar da far. Bu annemin de o kalpler de benim setimden çıkmıştı. Öyle içine yerleştirdim. Şöyle. Hiç kullanmıyorum ama. Öyle duruyor. Ben öyle şeyleri çok seviyorum. Çok seviyorum ama kullanmıyorum öyle. Burası da bu kadardı. En üste gelelim. En üstte şöyle burada takılarımın olduğu bir şey var. Şu burada, burada şu kolyem falan duruyor. Hatta bu kolyemi ben çıkarttım. Ben biraz önce takmıştım. Sonra unuttum. Bu da, bunu da buraya koyuyorum. Ondan sonra gözlüğüm var aynalı. Şöyle. Çok seviyorum ben bunu. Aynalı. Sonra bir tane bunu da açayım. Şuraya şu sıkışmış. Onu alayım. Arkadaşlar ben onu alıp geliyorum. Evet arkadaşlar çıkardım. Arkada şöyle bir tane bir tane kutum var. Şurada bir tane içinde yüzük. Bir tane şöyle küpe var. Bunda ışık bu. Bir de içinde şu yüzüğüm duruyor. Ama ben bu yüzüğümün bağımlısı oldum. Her gün takıyorum. Okula giderken bile takıyorum. Öğretmen hiç kızmıyor. Elimden hiç çıkmıyor diyebilirim yani. Şöyle düşünün. Evlenince yüzük takarız ya, hiç çıkarmamamız gerekiyor. Çıkarmayız. İşte onun gibi bir şey oldu yani. Hiç çıkarmıyorum. Hatta şu an bile çıkarmayacağım. Ben böyle bazen oynuyorum kendim. Bunun içine koyuyorum bunu. Böyle kapaklı bir şey. Şöyle. Ama bu kapaklıyla beraber zaten sığmıyor. Bir de öyle koymam. Hani bir yere giderken hemen o açacağım da falan hemen alırım.
Kapağını kaybetmiyorum. Bir de bugün benim bir tane arkadaşım var. Adı Sıla. Annesi on üç gündür falan Mekke'ye falan Mekke'ye gitmişti sanırım. Orada aslında Kabe'ye gittim. Oradan böyle bize koku aldı. Bana da aldı sağ olsun. Bu arada Sıla'dan bahsettim. Onun bir kanalı var. Sıla Gündoğdu. Ee, e, şey fotoğrafı yaprak papatyalar var. Ona lütfen bakıp izleyin. Gerçekten güzel videolar var. Zaten sanırım videosu, ilk videosu şey Minecraft olması lazımdı. Her neyse, içinde şöyle bu arkadaşlar, bunu alıp böyle istediğiniz yerlere sürüyorsunuz. Güzel kokuyor. Gerçekten böyle ağır koku değil. Gerçekten ağır bir koku değil. Bunu da buraya koyuyorum. Evet, ve kapatıyorum. Şurada sıkıştım. Şunu şöyle yapıyorum. Düzenliyorum. Evet. Oldu. Diyorum. Evet arkadaşlar. Benim videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Buradayım ya, ne yapayım?
Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bay bay.
Buradayım, gelin de doktora gidecek, gitti.